Tarih Hocam kanalından herkese merhabalar. Ben tarih öğretmeni Osman Aksu. Değerli arkadaşlarım, bugün Osmanlı Devleti'nin yükselme döneminin ikinci testini yine birlikte çözeceğiz. Minik bir denememiz bizi bekliyor. Haydi bakalım hemen başlayalım denememize. Gelsin birinci sorumuz. Bakın ne diyor? Kanuni Sultan Süleyman'ın Fransa'ya verdiği kapitülasyonlardan bazıları şunlardır. Fransız ticaret gemileri Osmanlı karasularında serbestçe gezebilecek. Fransız tüccarlardan diğer milletlere göre daha az vergi alınacak. Verilen imtiyazlar sadece anlaşmayı imzalayan hükümdarların hayatı süresince geçerli olacak. Buna göre diyor Kanuni Sultan Süleyman'ın kabul ettiği bu maddelerden hangileriyle Akdeniz ticaretini canlandırmak istediği söylenebilir. Bakın arkadaşlar, Akdeniz ticaretini canlandırmak amacıyla hangileriyle ilişkilendirebiliriz? Bakın birinci madde, ticaret gemilerinin Osmanlı sularında serbestçe gezebilmesi bu uluslararası ticareti geliştirir. Doğru. Fransız tüccarlardan diğer milletlere göre daha az vergi almak, Fransız tüccarları ülkeye, Osmanlı ülkesine teşvik etmek demektir. Bu da doğru. Lakin bakın üçüncü maddede anlaşmanın iki hükümdarın sağlığıyla sınırlı olması demek. Yani anlaşmalar daha sonra revize edilebilir ya da iptal edilebilir demek. Bu uluslararası ticaretle ilgili değil. Dolayısıyla bunu alamayız. Cevabımız kesinlikle 1 ve 2 arkadaşlar. Yani Ceyhan. Evet, bakın yine TYT kıvamında çok güzel bir yorum sorusu. Gelsin ikinci sorumuz sevgili arkadaşlar. FatihSultanMehmet İstanbul'un fethinden sonra yerli ve yabancı bilginlere çalışma ortamı sağlamıştır. Ayrıca kendi gayretleriyle Sahn-ı Seman Medresesi'ni de açmıştır. Fatih Sultan Mehmet'in bu faaliyetleriyle aşağıdaki hedeflerden hangisine ulaşmak istediği söylenebilir? Bakın arkadaşlar, yerli ve yabancıları İstanbul'a davet etmesi, İstanbul'da Sahn-ı Seman medreselerini kurması İstanbul'un bilim, kültür, sanat merkezi olması için yapılmadı mı? Evet, yapıldı. O zaman aradığımız cevabın Bursa olduğu çok açık değil mi? İstanbul'u bilim ve kültür merkezi haline getirmek Fatih Sultan Mehmet'imizin amacıdır. Evet, gerçekten de öyle olmuştur zaten. Değil mi? Evet, gelsin bakalım üçüncü sorumuz. FatihSultanMehmet'in İstanbul'u fethetmesinde aşağıdaki nedenlerden hangisinin doğrudan siyasi bir nitelik gösterdiği söylenebilir? Yani İstanbul'un fethinin siyasi nedenini soruyor size. Bakalım tek tek. A'ya bakalım. Hz. Muhammed'in hadisinde İstanbul'u alan komutanı övmesi. Arkadaşlar bu dini, siyasi değil. Bizans'ın Anadolu beylerini ve şehzadelerini Osmanlı'ya kışkırtması, yani gerçekten siyasi bir neden. Aradığımız cevap Bursa'da. C'ye bakalım. Osmanlı'nın diyor İpek Yolu denetimini ele geçirmek istemesi ekonomik, ticari.
İstanbul'un boğazlara hakim konumda bulunması coğrafi. İstanbul'un Asya ile Avrupa arasında önemli bir bağlantı konumunda olması, bu da jeopolitik, yani bu da yine coğrafya ile ilgili. Arkadaşlar cevabımız kesinlikle Bursa. Bakın sakın Edirne'ye düşmeyin. Tamam. İstanbul'un Asya ile Avrupa arasında bir köprü olması coğrafi ve jeopolitik yönden çok önemli. Ama bakın siyasiyi soruyor size. Siyasi, siyasetle ilgili olanı soruyor. Dolayısıyla cevabımız kesinlikle Bursa olacaktır değerli arkadaşlarım. Gelsin bakalım dördüncü sorumuz. Yavuz Sultan Selim'in 1. Etkili bir cihat politikası izlemesi. 2. Suriye, Mısır, Filistin ve Hicaz'ın Osmanlı hakimiyetine alınması. 3. Halifeliğin Osmanlı Devleti'ne geçmesi. Faaliyetlerinden hangileriyle Osmanlı Devleti'nin İslam dünyası üzerinde etkin bir konuma geldiği söylenebilir? Yani İslam dünyasındaki saygınlığımızı arttıran olayları soruyor bize soruda. Bakın etkin bir cihat politikası izlenmesi. Cihat neydi? Allah'ın dini olan İslamiyet'i yaymak için kafirlere karşı yapılan savaşlar, seferler değil mi? Elbette İslam'la ilgili bir şey. Peki Suriye, Mısır, Filistin ve özellikle bakın Hicaz'ın ele geçirilmesi bizim saygınlığımızı arttırmaz mı? Hicaz dediğimiz yer Mekke, Medine, Taif, kutsal topraklarımız. Elbette. Peki halifeliğin Osmanlı Devleti'ne geçmesi, İslam aleminin halifesi artık Osmanlı'da. Dolayısıyla bu da bizim itibarımızı ne yaptıracaktır? Arttıracaktır. Dolayısıyla bunların üçü de var sevgili arkadaşlarım. Cevabımız kesinlikle 1, 2 ve 3'tür. Yani Edirne. Evet. Gelsin 5. sorumuz. İstanbul'un fethinin aşağıdaki sonuçlarından hangisinin Avrupa toplumlarını siyasi ve askeri açıdan etkileyebileceği söylenebilir? Bakın bu da İstanbul'un fethinin sonuçlarından hem siyasi hem askeri olacak. Dikkat edin, tamam mı? İpek yolunun Osmanlı Devleti'ne geçmesi ekonomiktir. Ne siyasidir ne askeridir. Bilim adamları ve sanatçıların İtalya'ya kaçarak yerleşmesi kültürel, bilimsel. Şahi toplarının dev kale ve surları yıkabileceğinin anlaşılması. Evet, hem siyasidir hem askeridir. Bakın büyük topların kaleleri, surları yıkması askeridir. Ve bunun sonucunda Avrupa'da kralların güçlenerek feodalite rejiminin çökmesi de siyasidir. Yani bir taşla iki kuş arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan. İstanbul'un başkent olması sadece siyasi. Anadolu ve Rumeli toprak bütünlüğünün sağlanması sadece siyasi. Cevabımız kesinlikle Ceyhan. Ceyhan hem siyasi hem askeri. Evet. Gelsin 6. sorumuz. Osmanlı Devleti diyor İstanbul'un alınmasından sonra Venediklilere, 16. yüzyılda ise Fransa'ya bazı kapitülasyonlar vermiş ve bu devletleri diğer Avrupa ülkelerinden ayrıcalıklı hale getirmiştir. Aşağıdakilerden hangisi bu durumun sonuçlarından biri değildir? Kısmen de olsa Akdeniz ticaretinin canlanması. Doğru. Çünkü biliyorsunuz bu sırada coğrafi keşifler var ve İpek yolu, baharat yolu, Akdeniz limanları önemini kaybediyor. Biz böyle faaliyetlerde bulunarak Canlandırmak istiyoruz uluslararası ticareti, değil mi? A şıkkı doğru. Peki Venedik ve Fransa ile olan ilişkiler canlanmaz mı? Canlanır tabii ki de. Adamlara kıyak yapıyoruz. Peki Fransa'nın Osmanlı Devleti'ne karşı kurulan Haçlı ittifaklarında yer almaması, kesinlikle artık Osmanlı-Fransa dostluğu başlıyor. Hem de 1798'e kadar bu dostluk devam edecek. Osmanlı ülkesinde Fransızlara ait işletme, okul ve şirketlerin kurulması doğru uluslararası ticaretin sonucunda. Lakin baharat yolunun Osmanlı Devleti'nin eline geçmesi, değerli arkadaşlarım, bunlar kapitülasyonlarla ilgili değil. Baharat yolunun Osmanlı Devleti'nin eline geçmesi Yavuz Sultan Selim'in 1517 Mısır seferiyledir. Biliyorsunuz biz burada Memlük Devleti'ni yıkacağız ve baharat yolunu ne yapacağız? Ele geçireceğiz. Dolayısıyla bu 1517 Mısır seferiyle ilgili değil mi? Dolayısıyla cevabımız Edirne. Evet. Gelsin 7. sorumuz. Osmanlı yükselme döneminde meydana gelen aşağıdaki gelişmelerden hangisinin coğrafi keşiflerin Osmanlı Devleti üzerinde oluşturduğu olumsuzlukları ortadan kaldırmak amacıyla gerçekleştirildiği söylenemez? Hangisi diyor? Coğrafi keşiflerin kötü etkilerini silmek için yaptığımız faaliyetlerden biri değildir. Bunu soruyor aslında bize. Kanuni zamanında Fransızlara kapitülasyon vermemiz tabii ki işte Akdeniz ticaretini canlandırmak coğrafi keşiflerle ilgili. Sokullu'nun Süveyş Kanalı projesini hazırlaması kesinlikle. Kanuni döneminde Hint deniz seferlerini yapmamız kesinlikle. Limanlarda alınan gümrük vergilerinin azaltılması özellikle tüccarları ülkeye çekmek için muhteşem bir olay. Lakin Sakarya Nehri ile Sapanca Gölü'nün bir kanalla bağlanmak istenmesi arkadaşlar Sokullu döneminde hazırlanılan Karadeniz Marmara projesinin bir amacıdır. Bu projenin amaçları arasında biliyorsunuz Bolu ormanlarından yararlanmak, İstanbul Boğazı'ndaki deniz trafiğini rahatlatmak vardır. Coğrafi keşiflerle ilgili bir şey değil. Çünkü bu proje zaten bir iç projedir. Dış proje değil. Mesela Don Volga dış, Süveyş Kanalı dış değil mi? Bu manada bu proje çok küçük kapsamlı bir proje. Bu da zaten başarısız olmuştur. Bununla bunun bilgisi yoktur arkadaşlar. Cevabımız Edirne. Evet bakın çok eleyici bir soruydu bu soruyu. Dikkatli çözün değerli arkadaşlarım. Gelsin 8. sorumuz. Osmanlı Devleti'nin yükselme döneminde gerçekleşen Kıbrıs'ın fethedilmesi, Preveze Savaşı'nın kazanılması, Kırım'ın Osmanlı Devleti'ne bağlanması, gelişmelerinden hangileriyle devletin Akdeniz'de etkin bir konuma geldiği söylenemez? Bakın arkadaşlar, Kıbrıs biliyorsunuz Doğu Akdeniz'de, doğrudan Akdeniz'le ilgili. Preveze'yi biz Akdeniz'de kazandık biliyorsunuz, Osmanlı'nın tarihinde kazandığı en büyük deniz zaferidir. Lakin Kırım Karadeniz'dedir arkadaşlar, Akdeniz'de değildir. Hemen Karadeniz'in biliyorsunuz kuzeyindedir şurası, değil mi? Kırım dediğimiz yer bugün Ukrayna topraklarında yer alıyor. Dolayısıyla cevabımız kesinlikle 1-2 doğru, 3 yanlış. Bize söylenemez dediği için 3'ü istiyor arkadaşlar. Yani cevabımız Ceyhan. Evet.
Gelsin bakalım 9. sorumuz. Güzel bir soruydu bu soruda. Akkoyunluların 1473 Otlukbeli Savaşı'nda Osmanlı Devleti'ne yenilmesinde Fatih'in kullandığı ve kendi icat ettiği havan topu etkili olmuştur. Bu bilgilere bakılarak hangilerine ulaşılamaz diyor. Değerli arkadaşlar bakın C şıkkına bakın. Osmanlı Devleti teknolojide Batı'yı örnek almıştır. Yanlış. Biz yükselme döneminde Batı'yı niye örnek alalım? Bizim Batı'yı ilk kez örnek almamız Lale Devri'ndedir. 18. yüzyılın başlarındadır. Zaten burada açık açık diyor. Fatih'in kullandığı ve kendi icat ettiği havan topu. Biz bu topu kendimiz icat ettik. Avrupa'dan öğrenmedik. Değil mi? Unutmayın, Osmanlı Devleti'nin Avrupa'ya örnek alması ilk kez Lale Devri'ndedir. Unutmayınız sevgili arkadaşlar. Cevabımız C. Son soruya geçelim. Osmanlı Devleti'nde gerçekleşen gibi gelişmelerden hangileri Ümitburnu ve Hindistan yolunun Avrupa devletleri tarafından keşfedilmesinin ardından gerçekleştiği söylenebilir? Yani arkadaşlar Osmanlı'nın coğrafi keşiflere bakışı, coğrafi keşiflerin Osmanlı'ya olan olumsuz etkisini soruyor aslında. Bakalım. 1. İpek ve baharat yollarının önemini kaybetmesi. Elbette biz coğrafi keşifler yüzünden İpek yolundan, baharat yolundan beklediğimiz geliri kazanamıyoruz. Arkadaşlar bunun tımar sistemimizle bir ilgisi yok. Bu ticaretle ilgili bir şey, tımarla ilgili bir şey değil. 3'e bakalım. Osmanlı Devleti'nin ticaret gelirlerinin azalması. Kesinlikle adamlar İpek yolunu kullanmıyor ki, baharat yolunu kullanmıyor ki. Ümit Burnu'nu kullanıyor. Hindistan'a gidiyor, Amerika'ya gidiyor. Dolayısıyla bunlar bizi olumsuz etkileyecektir. Bize bunu soruyor. Cevabımız 1 ve 3'tür. Yani Denizli'dir arkadaşlar. Evet. Böylelikle bugünkü minik bir denememizin de sonuna geldik arkadaşlar. Takipte kalın. Lütfen sonuçlarınızı yorumlarda belirtin. Hepinize başarılar dilerim. Teşekkür ederim sevgili arkadaşlar.